Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da tamamıyla ücretsiz ve şifresiz bir şekilde gizli hesaplar nasıl görüntülenir bundan bahsedeceğim. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. Gizli hesabımız. Ardından kullanacağımız siteye geçeceğiz. Arkadaşlar kullanacağımız site iki bin yirmi beşin en güncel sitesidir. Aynı zamanda ücretsiz ve şifresizdir. Kullanacağımız sitenin adı postegix nokta com. Siteye ilk girdiğimiz zaman altta kayıt ol butonu bizi karşılıyor. Buraya tıklamamız gerekiyor ve sisteme kayıt olmamız lazım. Buraya kullanıcı adı, Gmail parolayı oluşturduktan sonra kayıt olabilirsiniz. Ben daha önce zaten kayıt olmuştum. Şimdi giriş yapalım. Kullanıcı adı ve şifremi gireceğim. Evet arkadaşlar, kullanıcı adı ve şifremi girdikten sonra giriş yap butonuna tıklıyorum. Ee, sistem bana şu an otomatik olarak bir sorgu hakkı tanıdı ve ben bunu şimdi gizli hesap görmek için kullanacağım. Ama aynı zamanda kategoriler kısmından gizli hesap görme, profilime bakanları görme, beni engelleyenleri görme olarak diğer hizmetlerden de faydalanabilirsiniz. Biz bugün gizli hesap göreceğiz. Gizli hesap görme kısmına tıkladıktan sonra buraya görmek istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Evet, buraya kullanıcı adını yazdıktan sonra görüntüle butonuna basmamız gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi sistem otomatik olarak benim işlemimi sıraya aldı. Ortalama bir dakika sürüyor bu işlem. İşlemi takip edebilmek için de işlemler kısmına tıklamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an hesabını görmek istediğimiz kullanıcı adı analiz ediliyor. Arkadaşlar şu an bizim sorgumuz tamamlandı. Sağ taraftaki ikona tıklayıp hesabı görüntüle butonuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap görüntülenme başarılı. Takipçileri, gönderi sayısı, takip ettikleri tamamıyla aynı. Şimdi tekrardan sitemize dönecek olursak. Arkadaşlar eğer ki site size otomatik olarak sorgulama hakkı tanımazsa aşağıdan paket al kısmından haftalık, aylık, yıllık paket satın alımı yapıp gönül rahatlığıyla siteyi kullanabilirsiniz. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.